Hizmetçi! <clears throat>
Geldim efendim. Size hazırlandım.
Arabamı hazırla. Sen de çık yukarı, önce üstünü değiştir.
Hemen.
Arabamı hazırla, sonra da çıkacağız gezmeye.
Tamam efendim.
Hadi. Of ya. Ne kadar zenginim ya. Şu zenginliğe bakın ya. Bayağı bir zenginim. Giyiniyor mu odanda?
Evet.
Aferin. Heh, aferin.
Saçımı da yapayım.
Tamam. Üstüne giyin önce güzelce. Ben de şurada kaslarımı ağırlık kaldırayım. <coughs> Of ya. Hadi be.
Tamam efendim, şu altını da giyeyim.
2 saattir bekliyoruz seni burada. Atlayacağım en sonunda.
Bir dakika bekletiyorum sizi. Tamam.
Bir dakika bekletme beni.
Geldim geldim.
Hadi.
Hazır.
Oğlum sen de bir hazırlan dedik. Sen misin? Neyse gel.
Hazırlandım efendim, geldim.
Gel.
Ay bak.
Bin arabaya. Bin arabaya.
Arkaya mı?
Lan ne fark eder?
Efendim.
Tamam sen bir çeneni kapat. Allahu Ekber.
Efendim, kaza yaptı.
Bir şey olmaz benim arabam.
Nereye gidiyoruz?
Bir dakika hızlı hemen şu otomatik tuşla hızlandırayım. 70. 70. Nereye? Nereye gidelim lan burada boş boş geziyoruz. Her yerdeyiz. Yata gidiyorum.
Efendim orada mayonuz var mı?
Bana mayoya gerek yok. Şimdi in. Gel. 100 milyon.
Of ya, ne yapsak? Hadi gel.
Geldim.
Allah Allah.
Geldim. Efendim üstünü değiştirdin mi?
Değiştir. Değiştir. Süslü kadın değiştir.
<laughs> Efendim.
Ne efendim ne? Nerede değiştiriyor?
Ben
Tamam ben de banyo yapayım. <laughs>
Efendim
Tamam ya. Of of.
Tamam efendim şimdi.
Ya gel eve gidelim ya. Canım sıkıldı benim.
Tamam efendim.
Arabayı sen kullan.
Tamam efendim.
10 saat. Hadi be hadi.
Tamam geldim.
Geldim diyor gelmiyor. Kafayı yiyeceğim. Ne gülüyorsun? De gülüyor utanmadan.
Efendim aldım.
Hadi sür eve, sür hastanenin yokuşundan hadi.
Tamam efendim.
Salak hastanenin yokuşundan. Oğlum sen araba sürmeyi bilmiyor musun? Ay in şuradan. İn.
Hangisi?
İn. Durdur şu arabayı. Bir dakika binme. Sana ceza yürüyerek gel. Hadi. Ya. Düzgün oyna. Sana ceza. Yürüyerek gel. Evim nerede lan benim ben? Sana dükkan açmışlar ya. Ve şöyle kalsın gelince sokalım kadar. Ben biraz havuzda yüzüm gidip mayomu giyeyim. Hizmetçi! Arabayı soktun mu kapıya?
Geldim efendim. Efendim?
Garaja soktun mu arabayı?
Yok.
Git sok. Ben havuza gidiyorum. Arkamda da altı dövmesi vardı ya. Ben bunu sildirimi yanlışlıkla yaptırmıştım. Ben bana yemek hazırla, açım. Ben gidip yeni araba almaya gidiyorum. Sen yemeği hazırla.
Tamam efendim.
Of ya, yeni evde aldım. Oh oh. Hazırladın mı yemeğimi? Yeni evde aldım. Ben şuradaki havuzu açayım ya.
Hazırlanıyor efendim.
Yeni arabama bakayım, teslime getirmişler mi? Aha getirmişler. Gel göstereyim sana yeni arabayı.
Efendim ben şunu geleyim mi?
Gel. Gel. Öbür arabadan daha güzel değil mi?
Efendim çok güzel bir arabanız varmış.
Öbürü mü bu mu? Tamam aferin. Böyle ol.
Ben yemek hazırlamaya gidiyorum.
Tamam. Yemeğini al. Heh, arabayı da
Efendim ben
Otur sen de. Otur yerine. Kaşınma. Ben ulan kamyonun içinden yapıyorum.
efendim salata yapayım mı?
Yap. Cebime koyayım. Maaşını da vereyim. Dur ben buna bir çanta dolusu maaş verecektim.
Dur.
Ya al maaşın.
Tamam efendim, ben sofrayı toplayayım.
Fazla verdim maaşını bu sefer çünkü bayağı çok çalıştım.
Biraz.
Yedim. Allah üstüne çıktım masa. Of ya. Of.
Efendim şunlar
Oh neyse. Gece de oldu zaten. İyi geceler.
İyi geceler efendim, sofrayı toplayayım.
Merhabalar arkadaşlar. Burada videomuz sona ermiştir.
Evet.
İkincisi de arkadaşlar gördüğünüz gibi premiumumu aldım. Hatta size bir tane deneme için göstereyim. Gel dans etmeyi bırak.
<laughs> Tamam ben.
Bakın şimdi.
Hayır efendim diyeceğim ben.
Kırmızı Ferrari'ye tıkladım. Hoppa. Arkadaşlar böyle.
Ateşle veriyor arkadaş.
Artık premiumumu aldım.
Göstersene arkadaş.
Yani artık ne video istiyorsanız şey yapabilirsiniz. 53 Robux'um falan da var şu an.
Ay, çünkü çok harcadı bugün.
Evet, o yüzden çok harcadığım için 53 Robux'um kaldı. Normalde 400 Robux'um vardı.
Arkadaşlar 3 tane.
Premium zaten 275 Robux. Bir de kendime normal karakter tasarladım. Normal avatarımı. Gelin onu da göstereyim. Normal avatarım da şöyle. Normalde de bu avatarı tasarladım. Buna da bir verdim 30 Robux falan. Bu avatara. Sonra da işte bir de at şey aldım. Şöyle.
Arkadaşlar böyle size bir şey
Bir dakika, bir dakika. Şöyle bir at şey aldım. Mesela biniyoruz. Buralardan her şeyini ayarlayabiliyorsun. Buna falan şey yapıyorsun. Neyse arkadaşlar. Burada videomuz bitmiştir.